Kiminin bir türlü alışamadığı, kiminin ise ayrılamadığı şehir, başkentimiz Ankara. Kuru ayazı, kamu binaları, simit ve döneriyle meşhur memur kenti Ankara. 90'lı yıllar birçoğumuz için özlemle hatırlanan ve unutulamayacak anılara sahip olduğumuz bir dönemdi. Teknolojik olanaklar sınırlı, imkanlar kısıtlıydı. Büyük AVM'lerin henüz kurulmamış olmasından dolayı o yıllarda Ankara'da yaşıyorsanız ve bir alışveriş yapmanız gerekiyorsa mutlaka Kızılay'a gitmeniz gerekliydi. Ve eğer bir yakınınız veya arkadaşınızla buluşacaksanız da o yıllarda herkesin yaptığı gibi mutlaka sizin de bir buluşma noktanızın olması gerekiyordu. Bugün 2000'li yıllarla beraber büyük bir değişime giren Kızılay'ın 90'lı yıllardaki hafızalara kazınan buluşma noktalarına göz atacağız. Hangi mekanlar yıllara meydan okumuş, hangi mekanlar sadece anılarımızda bir iz olarak kalmış hep beraber göreceğiz. Listemizin ilk sırasında Yeni Karamürsel mağazası var. Bir İstanbul markası olmasına rağmen Ankara ile özdeşleşen ve adeta Ankaralıların bir buluşma noktası haline gelen Kızılay'daki Yeni Karamürsel mağazası 1970 yılında açıldı. YKM'nin en önemli özelliği memurlara kredili satış yapmasıydı. YKM 2019 yılında yaşadığı ekonomik sıkıntılar sebebiyle kepenklerini kapattı. GİMA 1967 yılında bir iktisadi teşebbüs olarak Ankara'da hizmet vermeye başlayan GİMA, uzun süre Ankara halkına ekonomik anlamda ürün satışı yapılan bir kurumdu. Kızılay mağazasının içinde gıda, konfeksiyon, tekstil, parfümeri, beyaz eşya gibi birçok bölüm yer alan GİMA, Ankaralıların hem alışveriş yaptığı hem de konumu itibariyle kendilerine bir buluşma noktası olarak belirledikleri bir yerdi. 2007 yılında hisselerinin CarrefourSA'ya satılmasıyla birlikte GMK Bulvarı üzerinde yıllarca Ankaralılara hizmet veren GİMA mağazası da kepenklerini belki de bir daha açılmamak üzere indirmek zorunda kaldı. Dost Kitabevi 1977 yılında Zafer Çarşısı'nda ilk şubesiyle Ankaralılarla buluşan Dost Kitabevi, 1983 yılında açmış olduğu Karanfil Sokak'taki şubesiyle halen Ankaralıları kitaplarla buluşturmakta. Özellikle gençlerin 90'lı yıllarda bir buluşma noktası haline getirdiği Dost Kitabevi halen o eski güzel günlerin izlerini taşımakta ve faaliyetine Karanfil Sokak'ta bir zamanlar ünlü Türk yazarı Sebahattin Ali'nin de evinin bulunduğu apartmanın alt katında devam etmekte.
Listemizin 4. sırasında Atatürk Bulvarı'ndaki McDonald's Fast Food restoranı bulunmakta. 90'lı yılların başlarında hizmete giren restoran halen Ankaralılara hizmet vermekte ve Ankaralılar için bir buluşma noktası olma özelliğini korumakta. Gama İş Merkezi. Ankara'nın ilk iş merkezi olarak adından söz ettiren Gama'nın temelleri 1989 yılında atıldı. Gama İş Merkezi 33 yıldır Kızılay'da varlığını sürdürmekte ve Ankaralılar için bir buluşma noktası olma özelliğini korumakta. İmge Kitabevi. 1984'ten itibaren faaliyetini Konur Sokak'ta sürdüren İmge Kitabevi, belki de Ankara'nın kültürel kilometre taşlarından birisi. Uzun süredir Ankaralılar için bir buluşma noktasına dönüşmüş olsa da Ankaralıların Dost Kitabevi ile birlikte kitaba olan özlemlerini giderebildikleri bir mekan olma özelliğini halen korumakta.